Sersemlik hastalığı.
İyi ki geldiniz Tuhaf İşler Takımı.
Acaba sorun nedir beyefendi?
Sorunun ne olduğunu söyleyeyim. Biraz önce kullandığınız tüp girişi. Ajanlar bütün gün oradan içeriye giriyor.
Emin misiniz? <laughs>
Evet, eminim.
Tek bir ajandan ajanlar diye söz edemeyiz bence.
Bu koşullarda çalışamam.
Sorunun ne olduğunu anladım. Aktarma merkezi.
Anlamadım.
Bu tüp girişi çok işlek bir noktada. Ajanlar buradan başka girişlere aktarılıyor.
Benim büromdan mı aktarılıyor?
Sizin büronuz veya bizim merkezimiz. Galiba nereden baktığınıza bağlı.
Merak etmeyin, bu girişi iptal ettiriyorum.
Teşekkür ederim Tuhaf İşler Takımı.
Bir şey değil. İyi günler dileriz.
Hı?
Oh, oh.
Ah, tabii artık kapalı.
Bunu düşünmemiz gerekirdi.
Şimdi bir do sesi verin.
Aa.
Tam kuşkulandığım gibi. Bir şeyiniz yok.
Çok rahatladım.
Bol bol elim sende oynayıp kitap okuyun. <laughs> Hiçbir şeyi.
Bunun nesi komik?
<laughs>
Madem öyle niye gülüyorsunuz?
Gülmüyorum ki. <laughs> Eyvah güldüm. Gözlerimin içine bakın. Ne görüyorsunuz?
Göz bebeklerinizde dönüp duran bir şey var.
Olamaz. Sersemlik hastalığı. Mahvoldum ben.
Sersemliğe mi yakalandın?
Durun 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 bir dakika. Sersemlik nedir?
Herhangi bir sebeple bilinci ve duyguları zayıflatan rahatsızlık.
Tedavi edilmezse konuşmayı tamamen unutup böyle olursun. <laughs> Henüz kontrolü kaybetmedim. Size göstermek için yaptım. Şimdi kontrolü kaybettim.
Bunu durdurmanın bir yolu, bir çaresi olmalı.
Var. Şuraya kondu.
Ne kondu?
Ne kondu?
<laughs> Gece kondu. Eyvah, işim bitti.
Hayır bitmedi. Bir fikrim var.
Okyanusla mı çalışacağım? Ben daha kendimle bile çalışamıyorum.
Sen bilim adamısın, o yaratıklarla uğraşıyor. İkinizi birleştirince bir tür doktor eder.
Anladım. Una omuzlarıma oturacak, kocaman bir beyaz önlük giyip doktor olacağız.
Fiziksel olarak birleştirmek demedim. Kafaca birleştirmekten söz ediyorum. İşte Doktor O'nun tıp kitabı. İkiniz bunu okuyup Doktor O'nun sersemlik hastalığına bir çare bulun. Olimpia Otis, siz de doktora göz kulak olun.
Merak etmeyin, her şey kontrolümüz altında. Oo.
Yani her şeyi kontrolümüz altına almak üzereyiz.
Evet, koş koş. Hadi malzemeyi birer birer toplayalım.
Birinci malzeme neymiş? Bir küçük fırtına bulutu.
Galiba şurada.
Oo, kesinlikle müthiş bir şey.
İkinci 15 santimetre uzunluğunda bir bıyık.
O da ne öyle?
Bıyık mı? Bazı erkeklerin dudaklarının üzerinde uzattığı tüyler. İşe bak, bir de kediler uzatıyor.
Hayır, öbür garip kelimeyi diyorum. Santimetre.
Dur da sizi tanıştırayım. Bu gördüğün bir cetvel. Uzunlukları ölçmeye yarar. Yani bir şeyin boyunu. Bana dolaptaki bıyık kavanozunu verir misin? Bir ucunu cetveldeki ilk çizginin yani sıfırın üzerine getir. Diğer ucunun hangi sayıda olduğuna bak. Hareket ettirmemeye çalış. Bu bıyık 8 santimetre boyunda. Tüh, çok kısa.
O tüylü tırtıllardan birini de ben ölçeyim. 25 santimetre. Bu da gereğinden fazla uzun.
15 santimetre. Hanımlar beyler, sonunda aradığımız bıyığa ulaşmış bulunuyoruz.
Görüşürüz dudak kaşı.
Sıradaki malzeme benekli bambu. Doktor o da hiç kalmamış.
Sakin ol bilimci. Okyanus nerede bulacağını biliyor.
Doktor O!
Doktora! İzini kaybettik. Çoktan sersemlemiş olmalı. Alo?
Alo?
Kimsiniz?
Kimsiniz?
Doktor telefon şakası yapıyor.
Doktor telefon şakası yapıyor.
Bir saniye, ses yakından geliyor. Onu konuştur.
Ben Otis.
Hayır, ben Otis.
1, 2, 3.
<laughs> Streç film şakası.
Bu da ne böyle?
Nasıl şaka ama?
Gel bu taraftan. Hangisi yeşil alan acaba? Galiba burası. Hayır, burası başka bir tür yeşil alan. Evet, işte burası. Benekli bambu saksısı. Ne kadar gerekiyor?
20 santimetrelik.
Bir ucu cetvelin sıfır noktasında olacak. Sonra diğer ucuna bakıp boyunu öğreneceğim. 20 santimetre. Bulduk. Hem de ilk denemede.
Baksana, bu bitkinin aynından yaratık odasında da var. Neydi adı?
Kapan bitkisi. Yararı yok. Şarkı söyleyeceksin.
Ne?
Kapan bitkileri ancak şarkıyla rahatlar. Ben sana eşlik ederim.
İyi ama ne hakkında şarkı söyleyeceğim?
Kolun hakkında söyle.
Kolumu severim ben. Tam dirseğimden kıvrılır. En azından iki kez yıkarım onu. Oh, işe yaradı, çak ortak.
Haftada 2 kez yıkıyorsan çakmasam daha iyi.
Doktor O!
Doktora!
Oh! Ah, bugün basıp düştüğümüz 5. muz kabuğu. Nereden buluyor bu muzları?
Costa Rica'dan hayır. Hindistan hayır. Meksika hayır. Muz adası evet.
Doktor O? Beklediğimden de kötü. <laughs> Doktor O. Siz böyle biri değilsiniz. Doktor sersem değilsiniz. Doktor O'sunuz.
Biz sadece iş arkadaşı değil, arkadaşız. Ya sersemlik diyarında kaybolup gidin.
Ya da izin verin size yardım edelim. Seçim sizin.
Seçiminiz nedir? Streç film şakası.
Evet, böylece saygıdeğer ortağım sona yaklaştık. Son malzeme ne Okyanus?
Tam 4 litre yağsız çilekli yoğurt mu? Gerçekten doğru mu okudum? Bu da ne böyle?
Yağsız çilekli yoğurt mu ne?
Hayır, diğer garip sözcük.
Litre mi?
Benim işim yaratıklar. Bir saniye. Galiba biliyorum. Yine bu sopayla ölçtüğün bir şeyler mi?
Cetvelle uzunluklar ölçülür. Sıvılar içine kondukları kaplarla ölçülür. Yani bir kaba koyarak ölçersin, anladın mı?
Ya.
Üstteki siyah çizgiye kadar yoğurdu koyarsan 4 litre eder. Şu anda 2 litrelik çizgide. Demek ki 4 litrenin sadece yarısı var. 2 litre daha bulmalıyız.
İyi haber şu. Yaratık odasında Şanzo Banzo adında bir yaratık var. Ağlayınca gözlerinden yağsız çilekli yoğurt geliyor.
Sahi mi? Ama bu gerçekten de harika. Aynı zamanda garip. Ayrıca kötü haber de mi var?
Hep öyle mutludur ki hiç ağlamaz.
Nasılsın Okyanus? Bir arkadaşını mı getirdin? Nasılsın bakalım arkadaş?
Merhaba.
İşte en sevdiğim kelime.
Peki onu ağlatmayı nasıl başaracağız?
Aa, oldukça zorlanarak.
Zorluklar güzel şeylerdir.
Alo, buyurun ben Dayan.
Dayan mi?
Gerçek adımı vermeyi sevmiyorum.
Ben severim.
Una, sevineceğim bir haberim var. Doktor O'yu yakaladık. Ama şu anda Otis'i gözlerinden yaş gelene kadar gıdıklamakla meşgul olduğu için belki de o bizi yakaladı.
Telefonu tut. Otis'i gözünden yaş gelene kadar gıdıkladı mı dedi?
Evet, meğer Doktor O gıdıklama işinde uzmanmış.
Doktoru yaratık odasına getir. Derhal veya hemen. Seç birini. Yoğurdu almanın bir yolunu buldum galiba.
Gıdı gıdı gıdı. <laughs> Gülmeye devam et dostum. <laughs> Gıdı gıdı gıdı.
Gıdıklanmak çok güzel.
Devam et, çok az kaldı.
<laughs> Ay, ay.
Sanırım bu kadar yeter.
Tamam.
Sanırım artık ilaç hazır. Doktoru getirdik.
Evet, işe yaradı mı?
Bence asıl söylemen gereken sıradaki. Sanırım bu onun teşekkür etme şekli.
Aa.
Hayır, teşekkür etme şeklim işte bu. Ayrıca teşekkür ederim. Bu da diğer teşekkür etme şeklim. Gelecek sefere bunu denerim.
Hayatımın en güzel günü.